Günaydın İsmail abi. Günaydın.
Günaydın lan gerizekalı Rıfat.
İsmail abi sana adam akıllı günaydın diyoruz ya. Ne gerizekalısı ya? Ne?
La tamam hadi sus, sabah sabah çok boş yapma. Günaydınlar küçük esnaf.
Günaydın İsmail'im, günaydın.
Oğlum mal mısın sen? Ne yapıyorsun lan salak?
Yağmur dansı yapıyorum usta. 2 haftadır yağmur yağmıyor. Bende büyücülük var biliyorsun. Büyücülüğe özeniyorum.
Ne büyücülüğe mi özeniyorsun? La siktir. Muzaffer abinin iki çay kap gel hadi. Hadi. Sabah sabah gerizekalı bu çocuk ya. Şu kasanın haline bak, 5 kuruş para yok. Buse Hanım buyurun, hoş geldiniz, ne alırdınız?
İsmail, bana oradan iki ekmek verir misin?
Hemen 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 Buse Hanım, hemen bekleyin, hemen hazırlıyorum. Buyurun Buse Hanım, istedikleriniz hazır.
Bu arada az daha unutuyordum. Ben nişanlandım biliyor musun? Hem de çok yakışıklı biriyle. Haftaya da düğünüm var.
Ne? Nişanlandım mı? Ama nasıl? Kimseye söylememiştin. Nasıl? Ne ara?
Neyse hadi bye.
Ulan ne yapacağım ben şimdi? Ulan Buse'siz yaşayamam.
Usta çaylar getirdim.
Boş ver çaylar oğlum, sen iç ikisini de. Selamünaleyküm Yusuf abi.
Sen bir dertli duruyorsun. Gel sana bir çiğ köfte yapayım acılı.
İyi hazırla hadi.
Anlat derdini. Al bakalım İsmail çiğ köften, anlat derdini, neyin var?
Buse Yusuf abi nişanlanmış. Haftaya da düğünü varmış. Bu bana yapılır mı be Yusuf abi? Benim gibi bir delikanlıya yapılır mı bu? Çok seviyordum lan o kızı. Çok seviyordum. Yusuf abi. Ya Yusuf abi uydum mu Allah'ını seviyorsan ya. Bir de dert anlat diyor. Git bu adamla dertleşilmez ya. La gerizekalı Rıfat. Bana oradan 2 kilo et hazırla.
Hemen İsmail abi hemen bekle, hallediyorum hemen.
Kuşbaşı olsun ha, ince doğranmış olsun.
Tabii ki tabii ki. Al etin hazır İsmail abi.
Neyse parasını da ay sonu haberleşiriz ya. Neyse hadi hadi ödeşiriz.
Ya İsmail abi hep öyle diyorsun ya. Hep öyle diyorsun. Vermiyorum parasını hiçbir zaman.
La sus, 2 kilo etin parasını yapma gerizekalı Rıfat. Efendim buyurun.
Alo merhabalar. İsmail Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun.
İsmail Bey, maalesef Yakup Bey'i yani babanızı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Haklarınızı merhum Yılmaz Sönmez'e helal ediyor musunuz?
Helal olsun, helal olsun.
O zaman El Fatiha. Benlik bu kadar. Allah rahmet eylesin.
Başın sağ olsun tekrardan İsmail abi.
Eyvallah lan gerizekalı Rıfat. Bir şeye gerek yok, sağ olasın. Hadi koş dükkanın başına git. Ben burada kalırım. Vay be baba. 10 yıldır görüşmüyorduk ama yine de seviyordum lan seni. Çok içiyordun ama. İçersen olacağı bu baba. Ne diyeyim, Tahtalı köyü boyladın en sonunda işte.
Merhabalar. İsmail Sönmez sen misin?
Evet benim.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Sağ olasınız kardeşim. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Dur. Nereye gidiyorsun?
Hayırdır oğlum, siz kimsiniz? Giderken sizden izin mi alacağım lan?
Seni reis bekliyor. Seni reise götüreceğiz.
Sokarım reisinize lan şimdi, acım var zaten, beni sinir etmeyin. Hiçbir güç beni o arabaya bindiremez, tamam mı lan?
Bir daha düşün ister.
Ölebilir ya, ne olacak sanki, insanlık hali. Neyse abi arabaya bineyim ben, sıkıntı yok. O bu araba da çok güzelmiş. Bu arabayı siz nereden aldınız ya? Bu nasıl bir araba, mafya arabası, anlamadım ki böyle. Reis misin nesin, niye çağırdın lan sen beni buraya? Acım var diyorum, babam öldü diyorum, babam.
Öncelikle başın sağ olsun yavrum, başın sağ olsun. Babanı çok severdim.
Sağ olasın abi, dostlar sağ olsun. Çok iyi adamdı evet.
Ama babam bizi hiç sevmedi. 100.000 liralık kumar borcunu taktı gitti. Baban öldüğüne göre o borcu artık sen ödeyeceksin.
Ne? Saçmalamayın lan. Ben babamı 10 yıldır görmüyorum bile, görmüyorum oğlum. Benim alakam yok o adamla. He ödemezsem ne olur lan? Hayırdır oğlum, mafya mısınız lan siz benim başıma? Hayırdır lan he?
O 100.000 lirayı 48 saat içinde getirmezsen seni çok pis ederim. Gördün ne yapacağımı.
Tamam abi, getiririm parayı. Görüşürüz. Oğlum geberecektim lan.
İsmail, düğünüme bekliyorum seni.
Ya siktir git artık, bir evlensen de bir evlenemedin ya gerizekalı ya. İsmail şimdi boka yan bastın işte. Ne yapacaksın oğlum sen, nasıl bulacaksın 100 bin lirayı lan? Küçücük esnafsın lan.
Çüş! 100 bin lira mı? Abi ben kendimi satsam o kadar para etmem ya.
Haklısın gerizekalı Rıfat, etmezsin o kadar para. Ama yine düşündüğün için sağ ol. Sağ olasın yine.
Neyse abi sıkma canını, buluruz bir yolunu. Yine sen yapabileceğimiz bir şey olursa bir alo demen yeterli.
Eyvallah eyvallah. Neyse gideyim de bari ben bir yolunu bulayım. Neyse görüşürüz, hadi hayırlı işler sana. Ne yapacağım ben, ne yapacağım ben, Allah'ım bir yol gösterin, ben bu 100 bin lirayı nasıl bulayım? Evet arkadaşlar, videomuz filmimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına 3000 like bekliyorum. 3000 like da bu filmin devamı gelecektir. Her neyse kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öptüm sizleri. Allah'a emanet. Bay bay.